Sözde kontrollü yıkım az kalsın daha büyük bir yıkıma yol açıyordu. İstanbul Bağcılar'da yıkım sırasında bitişikteki 3 binada hasar oluştu. Daire sakinleri mahsur kaldıkları evlerinden itfaiye merdivenleriyle kurtarıldı.
Kepçeyle vurdu, bütün binaları salladı yani. Yan binadakiler de deprem oluyor zannetmiş merdivenler devrilince.
Kontrollü yıkım kontrolden çıktı. Bitişiğindeki 3 binada hasara yol açtı.
Bizde de var. Balkonların merdivenlerin başı patladı. Benim mutfak patladı. Üst komşunun bak yeni ördüler orayı.
İstanbul Sultangazi'de önceden belirlenen bir binanın kontrollü yıkımı gerçekleşiyordu. İş makineleri yıkıma başladığında hemen bitişiğindeki 3 binada ağır hasar oluştu. Hatta bazı binaların merdivenleri çöktü.
Ses ve sallantıyla paniğe kapılan bina sakinleri kendilerini dışarı attı.
Yan taraftaki komşunun da merdivenleri komple yıkıldı.
Bazı daire sakinleri evlerinde mahsur kaldı. Olay yerine itfaiye ekipleri çağrıldı. Ekipler vatandaşları merdiven yardımıyla kurtardı.
Baya bir sarsıntıyla uyandık. O anda altta benim iki tane komşunun mutfak kısmı yıkıldı.
Hasar alan daireler bu hale geldi.
Olay yerine gelen zabıta ekipleri olası bir faciayı önlemek için hasar gören binalara giriş çıkışları kapattı.
Binanın yıkımı devam ederken müteahhit hasar alan daireleri yaptırma sözü verdi.